Babama veda ettiğimiz gece ev öyle bir sessizliğe büründü ki yokluğu bile bundan daha hafif kalıyordu. Babam şehirli geceleyin usulca gitti ve bir daha uyanmadı. Cenazede neredeyse ağlamadım. Duygularımı içinde çok sıkı tutuyordum. 22 yaşındaydım. Üvey annem ailenin ise 48. O neredeyse yabancı biriydi benim için ama şimdi aynı evde kalıyorduk. Babamla sadece 3 yıldır birlikteydi. Bizi aniden tanıştırmıştı. Aylin hayatıma şık krem rengi bir trenç kot içinde hafif yasemin kokusuyla ve yumuşacık neredeyse fısıltı kadar nazik sesiyle girdi. Ona anne demedim. Sadece Aylin diye hitap ettim. O da hiç ısrar etmedi. Cenazeden sonra ev donuklaşmış gibiydi. Aylin hala siyahlar içindeydi. Her sabah babamın portresine bakıyor, önüne kahve fincanı koyuyordu. Sanki hala yaşıyormuş gibi. Ben ise üst katta sessizce izliyordum. Elimde kahve, dengesizliğim her geçen gün artıyordu. Artık hayatımız tuhaftı. Birbirimizden uzak durmaya çalışıyorduk ama akşamlar mutlaka aynı mutfakta buluşuyorduk. O uzun salaş bir sabahlık giymiş dağınık topuz saçlarıyla. Ben eski üzerinde yazısı silinmiş bir tişörtle. Yemek yedin mi diye sordu bir gün. Sessizce başımı salladım. Hep susma. Korkuyorum. Ben de ona ben de korkuyorum diye cevap vermek istedim ama yerine sen hiç yiyor musun dedim. Karşısına geçip dirseklerini masaya dayadı. Bazen unutuyorum dedi. Baktı bana artık babamın oğlu değil yanında olan yaşayan birine bakar gibi. İstersen bir şeyler yapabilirim dedim. İlk defa uzun zamandır gülümsedi. Sen yapabilir misin? Dedi. Ben de omlet yaptım. Sessizce yedik ama artık sessizlik daha hafifti. Bu garip yakınlaşmamızın başlangıcıydı. Ufak tefek şeylerden, anlamsız sohbetlerden, onun yanımdan geçerken elimi hafifçe okşamasından bilmezdim. Bunu bilerek mi yapıyordu? Bir akşam banyoda yakaladım onu. Kapı aralıktı. Şofbeni kapatacağım diyecektim ama donup kaldım. Aynaya karşı omuzları açık ince bir sabahlık giymiş. Saçları omuzlarına dökülmüştü. O an onu kırılgan ve savunmasız gördüm. Hızla geri çekildim. Sonra uzun uzun yatakta onun o görüntüsünü düşündüm. Kendimden nefret ettim ama unutamadım. Bugün garipsin, dedi sabah. İyiyim diye yalan söyledim. Gözlerine bakmadan başımı salladım. Birisi var mı, diye sordu ansızın. Yok dedim. Çok hızlı. Yazık gülümsedi. Güzelsin. Vücudumda elektrikler gezdi. Ciddi misin? Ben fark edemez miyim diye düşündüm. Cevap vermedim. Yine sessizlik vardı ama bu sefer gergin doluydu. O akşam uyuyamadım. Dışarıda yağmur yağıyordu. Su almak için mutfağa çıktım. Onu da uykusuz buldum. Uyuyamıyor musun? Dedi. Hayır dedim. Biz karşılıklı oturuyorduk. O pencereye bakıyordu. Ben ona, bana kızgın mısın, diye sordu. Neden?
Babamla olduğun için. Sessiz kaldım. Soru beklenmedikti. Hayır, sadece garip geliyor. Her şey tuhaf. Göz göze geldik. Sessizlik yine üzerimize çöktü ama bu kez tehlikeliydi. Biliyorum o bana yabancıydı. İtiraf etti. Ama sen yanımdasın. Bir şey söylemek istedim ama yapamadım. Sadece ona baktım. Ayağa kalktı, yanına yaklaştı. Omzuma dokundu. Artıksın. Fısıldadı. Her şeyi anlıyorsun. Başımı kaldırdım. Yüzümüz nefes mesafesindeydi. Cildinin hafif sıcak kokusunu hissettim. Aylin diye fısıldadım. Hiçbir şey deme. Eğer istersen durdur, dedi gözlerime bakarak. Durmadım. O gece uzun süre yatakta yattım. Koridordaki ayak seslerini dinledim. Onun beni beklediğini biliyordum ama gitmedim. Korkuyordum kendimden, ondan, olabileceklerden. Ertesi gün bu konuyu açmadık. Erken çıktım evden. O da uyuyormuş gibi yaptı. Her şey dışarıdan eski gibiydi ama içinde her şey değişmişti. Akşam döndüğümde babamın eski eşyalarını toplarken gördüm onu. Yardım eder misin? Dedi. Başımı salladım. Sessizce gömlekleri, çorapları, kitapları topladık. Artık bunlara bakamıyorum, dedi. Hepsini çabucak atmak istiyorum. Zamanı mı varmış? Ben mi acı çekeceğim, diye şaşırdım. Suskun kaldım. Hatıralarla yaşamak yoruyor beni, dedi. Şimdiki zamanla yaşamak istiyorum. Bana meydan okur gibi baktı. Sen yaşamak istiyor musun? Ne diyeceğimi bilemedim ama bedenim biliyordu. Kalbim alarma geçti. Evet, diye fısıldadım. Yanıma gelip alnını alnıma dayadı. O zaman korkma. Nefesini hissettim ve artık kendimi tutamadım. Yavaşça bilinçli bir şekilde öpüştük. Sonra duşta ellerime bakarken ne olduğumu anlamıyordum ama pişman değildim. Artık saklanmıyorduk ama konuşmuyorduk da. Her şey arka planda tesadüf oluyordu. Eli boynumda olabiliyor. Ben yanından geçerken sırtına yaslanabiliyordum. Birlikte yemek yapmaya, film izlemeye, aynı kanepede uykuya dalmaya başladık. Deliyiz, dedi bir gün. Belki ama çok mutluyum, dedim. O da gülümsedi. İlk defa gerçekten yaşıyorum, dedi. Cevap vermedim. Sadece elini tuttum. Kimse bilmiyordu. Birlikte dışarı çıkmıyorduk. Bunu açık etmiyorduk. Ama her gece onun odasına gidiyor. Her sabah şafaktan önce çıkıyordum. Bir gün dedi ki, bir karar vermeliyiz. Sonsuza dek böyle devam edemeyiz. İnsanlar öğrenecek. Ya öğrenmezlerse ya öğrenirlerse ne diyeceğimi bilemedim. Korkuyorum, dedi. Ben de ama artık geri dönemezdim. Sabahları ondan önce uyanmaya başladım. Sadece yattığı yerde göğsünün sakin yükselip alçalışını izledim. Aylin yana yatmış, elini yastıkla yanağı arasında sıkıştırmış. Saçları hafifçe dağınıktı, dudakları yere açıktı. Her ayrıntıyı hafızama kazıdım. Sanki bir gün bu da yok olacakmış gibi. O gün şehirden alışverişe gitmiştim. Aylin biraz yalnız kalmak istediğini söylemişti. Düşüncelere dalmak, derin nefes almak gibi. Akşam döndüğümde ev sessizdi.
Yalnızca yatak odasından hafif bir ışık sızıyordu. Kapıyı açtım. O da yatak kenarında oturuyordu. Elinde bir mektup vardı. Gözleri nemliydi. Babamın eşyalarının arasında buldum, dedi. Bana yazmış ama vermemiş. Mektubu aldım. Babamın titiz düzgün el yazısıyla yazılmıştı. Bu satırları okuyorsan artık ben yokum. Güçlü olduğunu biliyorum. Başaracaksın ama biliyorum aranızda bir şeyler var. Ben aptal değilim. Bakışlarınızı gördüm. Onun hakkında söylediklerini duydum. Belki kıskanmalıydım ama seni mutlu görmek istiyorum. Onunla olsan da mektup elimde titredi. Biliyordu. Fısıldadım. O da başıyla onayladı ve affetti. Gözlerim doldu. Aylin beni sarıp sessizlikte uzun süre kaldık. O andan itibaren korkularımız yok oldu. Artık açıklamaya, haklı çıkarmaya çalışmıyorduk. Sadece birlikteydik. İlk defa birlikte evden dışarı çıktık. Önce markete, sonra yürüyüşe. Komşu kasabada kimse bizi tanımıyordu. Sıradan bir çift gibiydik. Soyadımız farklı olmasa kimse bizi tanımazdı diye güldü Aylin. Değiştirebiliriz dedim. Hafifçe gülümsedi. Böyle bir şey yapmaya hazır mısın? Her şeye hazırım. Kasım ayında deniz kenarına gittik. Sahiller bomboş. Rüzgar saçlarımızı darmadağın ediyordu. Otelde ilk kez onu böyle huzurlu, hafif kahkahalarla dolu gördüm. Yeniden 20 yaşındayım, dedi bana sarılarak. Artık yaş farkını hissetmiyordum. Yasakları aldırmıyordum. Tek bildiğim şey vardı. O benimdi. Döndüğümüzde babamla yakın olan yaşlı bir komşuyla karşılaştık. Çöpte çöpü çıkarırken yanıma yaklaştı. Görüyorum. Aylin'le iyice yakınlaştın, dedi. Donup kaldım. Birbirinize destek oluyorsunuz ama bil ki herkes görüyor. Gözleri keskin inceydi. Cevap vermedim. Sadece uzaklaştım. Akşam Aylin'e anlattım. Başlıyor dedi. Korktuğum her şey umrumuzda değil dedim. Ama onlar için önemli. Birkaç hafta sonra dedikodular yayıldı. Eskiden tanıdıklarımız çekinir oldu. Markette bir kadın bağırdı. Rezalet. Adam daha tabutta. Kadın oğluyla yatakta. Aylin kızardı ama karşılık vermedi. Gidelim dedim o gece. Bizi kimse tanımadığı bilmediği bir yere. Ya ev dedi. Hiç umurumda değil. Sırtımızdan tükürenlerin arasında yaşamak istemiyorum. Uzun sustuktan sonra başını salladı. Babamın evini sattık. Az bir para çıktı ama yeni başlangıç için yeterliydi. Başka bir kasabaya göl kenarında küçük bir daire tuttuk. Her şey yeniydi. Hayat yeniden başlamış gibiydi. Saklanmadık. Kimse bizi tanımıyordu. Aylin bir çiçekçi dükkanında çalışmaya başladı. Ben de depo işine girdim. Yorgun argın eve gelip yerde yemek yedik. Çünkü henüz masa alamamıştık ama mutluyduk. Gece bazen o pencereye bakıyordu. Sence babam bizi onaylar mıydı, diye sorardı. Zaten onayladı.
Okudun mektubunu, derdim. Kafasını sallardı. İçimde hep bir huzursuzluk var. İnsanlar hep konuşur ama biz kimiz? Bunu biz belirleriz. Bana sarılırdı. 6 ay geçti. Her şey sakin, düzenliydi. Gelecek planları yapmaya başladık. Ortak iş kurmaktan, köpek sahiplenmekten konuştuk. Derken Eskişehir'den bir telefon geldi. Babamın arkadaşlarından biri uzak akrabaların miras için dava açtığını söyledi. Sen beni etkiledin. Evi satmaya zorladın, dedi Aylin telefonu kapatınca. Bu saçmalık. Ama onlar için anlam önemli değil, mülk önemli. Yeniden geçmişin çekimine kapıldık. Korku, belirsizlik. Geri dönmek istemiyorum, dedi. Her şey yıkılır diye korkuyorum. Ben yanındayım. Buna izin vermem. Mahkeme tuzak gibiydi. Eski yüzler, sorular, şüpheler. İlişkiniz ne zaman başladı, diye sordu avukat. Babam öldükten sonra bunu kanıtlayabilir misiniz? Sizi ne ilgilendirir? Mahkeme yıpratıcıydı. Aylin içine kapandı. Panik büyüdü içinde. Bir gün dedi ki, gitmek istiyorsan git. Beni bırakma. Hayatın daha yeni başlıyor. Ellerini tuttum. Seni seçtim. Dünya karşı çıksa da. Gözyaşları içinde yalvardı. Bırakma. Bırakmadım. Davayı kazandık. Miras bizimdi ama sevinç yoktu. Sessiz sakin kasabaya döndük. Kış geçti. Biz değiştik. Daha yakın, daha huzurlu, daha derin. Bahar geldiğinde dedi ki, çocuk istiyorum. Başta anlamadım. Ciddi misin? Evet. Kendi bir şeyimiz olsun. Sadece anılar değil. Ne diyeceğimi bilemedim ama içim mutlulukla doldu. O zaman yapalım dedim. Gelecek için yaşamaya başladık ama geçmiş kapıyı tekrar çaldı. Eskişehir'den bir komşu mektup yolladı. Kağıt 4'e katlanmış. Kendini kandırabilirsin ama insanlar unutmaz. Hep o adamın karısıyla yatan adam olarak kalacaksın. Mektubu yırttım ama Aylin gördü. Korkmaktan yoruldum, dedi. Savunmaktan. O halde savunmayalım. Elimi karnına koydu. Utancımız yok. Zor günler olacaktı ama artık savaşmaya değer biri vardı. Bizden üçümüzdü. Yaz geldi. Aylin içten içe parlıyordu. Hamileliğin heyecanıyla kitaplar okuyor, listeler yapıyor, doktorlara danışıyordu. İsimleri birlikte seçtik, tartıştık, güldük, hayaller kurduk. Sabahları elini karnında hissederek uyanıyordum. O bir oğlan, derdi. Ona inanıyordum çünkü hep ona inanmıştım. Gizli saklı tuttuğumuz bu hamilelik bizim küçük dünyamızdı. Bir gün erken geldim eve. Kapı aralıktı. O ortada oturmuş. Önünde bebek kıyafetleri, minik çoraplar, şapkalar, yanaklarında yaşlar. Ne oldu diye sordum. Yanına oturdum. Gerçek olduğuna inanamıyorum. Gerçekten bir aileyiz. Dedim ki, bu bir rüya değil.
Karnını öptüm. Saçlarımı parmaklarıyla okşadı. Ama huzur uzun sürmedi. Ertesi gün şehirde bir gazeteci belirdi. Aile skandalları üzerine blog yazıyormuş. Gülümseyerek kapımızı çaldı. Sadece birkaç soru dedi. Hikayeniz dokunaklı. İzleyiciler sizi anlayacak. Git dedim sertçe. Gerçeğin ortaya çıkmasını istemiyorsunuz değil mi? Ya da saklayacak bir şeyiniz var. Hemen gidin. Gitti ama 3 gün sonra hikaye patladı. Babamın cenazesinden ailenin fotoğrafı. Markette bizim görüntülerimiz. Başlıklar. Üvey anne ve üvey oğul. Şimdi sevgili hocanın oğlu çocuğun babası. Tekrar dedikodular odağı olduk. Burası bile kimsenin bilmediği yer ama insanlar bizi tanımaya, parmakla göstermeye başladı. Üzgünüm dedim ona. Benim yüzümden. Hayır, onlar yüzünden. İnsanlar sevgiyi değil kirli dedikoduları görür. Daha sıkı sarıldı bana. Doğum tarihi yaklaşıyordu. Saklanmadık, kaçmadık. Sadece tüm dünyaya inat yaşadık. Bir gün gökyüzü gri, rüzgar yağmur sürüklüyordu. O an karnına tutundu. Başladı. Fısıldadı. Hemen hastaneye götürdüm. Her şey gerçek dışıydı. Beyaz koridorlar, sessiz adımlar. Doktorlar beni odaya almadı. Güçsüzce bekledim. Tıpkı babam ölürken yaptığım gibi. Saatler geçti, sonra kapı açıldı. Tebrikler dedi doktor. Oğlunuz var, anneniz iyi. Odaya girdim. Solgundu ama gülümsüyordu. Göğsünde minik bir varlık. Tanış dedi Mikail. Yanına oturdum. Yanaklarına parmağımı sürdüm. Merhaba Miki. Koyu tıpkı annesine benzeyen gözlerini açtı. Teşekkür ederim. Fısıldadı Aylin. Her şey için. Hocasına değildi, geçmişe değil. Bize aitti. Resmi olarak kayıt yaptırdık. Ben babası oldum. Kimse itiraz edemedi. Aylar geçti. Mikail hızlı büyüdü. Aylin iyileşti. Her gün küçük videolar çekiyorduk. İlk sesler, gülümsemeler. Ama geçmiş yine kapımızdaydı. Sabah posta kutusunda adresi olmayan bir mektup buldum. D katlanmış bir kağıt. Gerçek babası. Asla olamayacaksın. Bir hata. O ise utanç. Nokta. Göstermedim ailene. Bahçede yaktım. Külü rüzgarda savruldu. Fısıldadım. Fısıltılardan asla kurtulamayacağız ama artık yargıdan daha fazlası var elimizde. Bir akşam ona küçük bir kutu verdim. Bu ne? Diye şaşırdı. İçinde soyadı değişikliği belgeleri vardı. Gerçek bir aile olmak istiyorum, dedim. İlk başta tereddüt etti. Sonra başını salladı. Gözlerinde yaşlar. Bunun benim için ne anlama geldiğini hayal bile edemezsin. İkimiz başa küçük bir tören yaptık. Mikail kundakta göl kenarında. Ona ince gümüş bir yüzük taktım. Seni seviyorum dedim. Üveylun değil, geçmişin değil. Sadece seni sevebilen bir adamım. Ben de seni dedi. Ertesi sabah sessizlikle uyandık. Mikail kendi yatağındaydı. Güneş zemini aydınlatıyordu. Artık birbirimize kim olduğumuzu sormadık. Biliyorduk ve biri çıkıp kuralları çiğnediniz dese de biz sadece aşkı seçtik. Güneş yavaş yavaş yükselirken Mikail huzur içinde uyuyordu.
O anın büyüsüyle dolu sessizlik içinde otururken kapıdan hafif bir tıkırtı geldi. Gözlerimi kapattım. Derin bir nefes aldım. Dışarıda göl kenarındaki rüzgardan başka bir şey yoktu sanıyordum. Ama ya o tıkırtı geçmişten gelen yeni bir gölgeyse? Aylin saçları omuzlarından dökülüyor. İnce beyaz elbisesiyle ışığın içinde bir hayal gibi görünüyordu. Yanına yaklaştım. Alnını alnıma dayadı. "Biliyorum bu huzur uzun sürmeyecek," dedi fısıldayarak. Gözlerindeki o kırgınlık ve korku beni titretirken içimde bilinmez bir şey kıpırdı. Mikail'in ilk gülümsemesi gibi yeni bir sırrın kapısını aralıyordu o an. Bizim hikayemiz sevgiyle örülmüş olsa da karanlıkta bekleyen gölgelerden tamamen kurtulamamıştı. Ve ben biliyordum ki bu gölgeler kapımızı tekrar çalacak. Belki de bu sefer hiç beklemediğimiz bir şekilde. O sabah göl kenarındaki küçük evimizin penceresinden dışarı baktım. Rüzgarın taşıdığı o eski mektup küller gibi hafifçe savruluyordu hala aklımda. Kendi kendime gülümsedim. Belki de her aşk biraz delilikle başlar ve gizemle devam eder. Ama gizem bizimle yaşamaya devam edecek. Çünkü bazen en karanlık sırlar en beklenmedik anda ortaya çıkar. Ve o an ben hazırdım. Hazırdım. Çünkü aşk bazen kuralları yıkar, sınırları aşar. Ve biz kimsenin anlayamayacağı bir hikayenin baş kahramanlarıydık. Ama bu henüz bitmedi. Asıl hikaye şimdi başlıyordu. Önümüzdeki günler sessizce akıp giderken, evimizin yakınındaki küçük çınar ağacının altında otururken Aylin yüzündeki ifade değişmeye başladı. Gözlerinde beliren o eski korku yerini kararlı bir bakışa bırakıyordu. "Seninle paylaşmam gereken bir şey var," dedi ağır ağır. Eskişehir'de babamın geçmişiyle ilgili saklı kalmış bazı sırlar olduğunu öğrendim. O an sanki gökyüzü kararır gibi oldu içimde. Mikail'in masum gülüşü bu sırların ağırlığıyla gölgelenmeye başladı. Neler diye sordum ama cevabı tahmin ediyordum. Aylin ince parmaklarıyla yüzünü ovuştururken, bizi koruyan bir sır değil, bizi tehdit eden bir sır bu, dedi. O gece yatakta yan yana uzanmış, sessizce tavanı izlerken aramızdaki o ince çizgi biraz daha kalınlaştı. Gözlerimiz birbirine değdi. Kelimeler yetersiz kaldı. Aylin sabahlık kuşağından sarkan birkaç teli yüzüne düşmüştü. Hafifçe dudaklarını ısırıyordu. O an hayatın tüm karmaşası içinde sadece onun varlığı önemliydi. Ama dışarıdaki dünya bizim küllerimizden doğan bu aşkı yakalamaya kararlıydı. Telefonum çaldığında ekranda Eskişehir'den bir numara belirdi. Elim titredi. Arayan babamın eski dostlarından biri gizemli ve karanlık bir sesle geçmiş seni bırakmaz Seda. Hazır ol. Kalbim hızla çarptı. O anladım ki biz sadece sevgiyle değil aynı zamanda karanlık sırlarla da mücadele ediyorduk. Ve bu savaş henüz yeni başlamıştı. O telefonun sesi evimizin içine soğuk bir rüzgar gibi girdi. Ekrandaki numaraya baktım. Birkaç saniye düşündüm ve sonunda açtım. Karşıdan gelen ses babamın eski dostlarından yıllardır görmediğimiz ve pek de sevmediğimiz biri olan Metin'di. "Seda, geçmiş seni bırakmaz," dedi alçak bir tonda. "Hazır ol."
O an kalbim deli gibi atmaya başladı. Mikail'in odasından gelen tatlı uyku sesleriyle bu karanlık sözler arasında sıkışıp kaldım. "Ne demek istiyorsun Metin?" diye sordum ama cevap gelmedi. Telefon kapandı. Aylin yanında sabahlığı omuzlarından kaymış, yüzünde endişe ve biraz da o tanıdık çekicilik vardı. Gözleri doluydu ama kararlıydı. "Bize karşı savaşacaklar ama biz de savaşacağız." Ertesi gün göl kenarındaki küçük evimizin mutfağında birlikte kahvaltı yapıyorduk. Aylin uzun kahverengi saçlarını toplarken üzerindeki ince beyaz bluz hafifçe göğsünü sarmış zarif boynunu ortaya çıkarıyordu. Ben eski bir tişört giymiş ellerim hala titriyordu. "Güçlü olmalıyız," dedi. "Mikail için, kendimiz için." O an dışarıda hafif bir yağmur başladı. Tıpkı hayatımız gibi. Bazen sakin, bazen fırtınalı. Ama biz birlikteydik ve bu en büyük gücümüzdü. Fakat bilinmezlik hala kapımızdaydı ve ben biliyordum ki bu hikayede daha anlatılmamış çok şey vardı. Çok karanlık, çok derin sırlar ve belki de en tehlikelisi bizim en yakınlarımızdan birinin ihaneti olacaktı. Göl kenarındaki evimizin penceresinden dışarı bakarken yağmur damlalarının cama vurma ritmi içimde yükselen kaygıyı bastırmaya yetmiyordu. Aylin mutfakta Mikail'i beslerken yüzündeki o hafif endişe çizgileri dikkatimi çekti. Sessizce yanına yaklaştım. "Bizimle ilgili ne biliyorlar Aylin?" diye sordum. Başını kaldırdı. Gözleri hala ıslaktı ama kararlıydı. "Babamın eski dostu Metin'den sonra öğrendim ki geçmiş sadece babamın değil onun ailesinin de karanlık sırları varmış." O an dünya daraldı sanki. Mikail'in küçük elleri cebimdeki mendile değdi. "Peki biz ne yapacağız?" diye fısıldadım. Aylin hafifçe gülümsedi. O gülümsemek içinde hem umut hem de meydan okuma vardı. "Birlikte savaşacağız çünkü artık başka şansımız yok." O akşam yatakta yan yana uzanırken, Aylin'in saçları yastığa dağılmış, sabahlığı hafifçe açılmıştı. Dudaklarını ısırarak bana baktı. "Korkmuyorum," dedi. "Sen yanımdayken hiçbir şeyden korkmam." Ama kapı çaldığında yüreğim yerinden çıkacak gibi oldu. Kapıyı açtığımda karşıda tanıdık bir yüz vardı. Komşumuz, yıllardır sessiz sedasız izleyen şimdi ise gözlerinde şüphe ve merak kıvılcımları yanan yaşlı bir kadın. "Siz burada ne yapıyorsunuz çocuklar?" dedi alçak sesle. "Herkes biliyor ama kimse konuşmuyor." Kalbim sıkıştı. Aylin'in elini tuttum. Sessizce evimize geri döndük. Anladım ki savaş sadece dışarıdan gelmiyordu. En yakınlarımızdan biri de düşman olabilir. Belki de en tehlikelisi oydu bu. Yaşlı kadının o sözleri evin içinde yankılanırken Aylin'in teni hafifçe titredi. Sabahlığı omuzlarından kaydı ve zarif omuzları ay ışığı altında parladı. Gözlerimizi kaçırmadan sessizce birbirimize baktık. "Kimseye güvenemeyiz," dedi fısıltıyla. Dudakları hafifçe aralanmış içten bir endişeyle. O gece Mikail'in nefes alışını dinlerken aklımda bir tek soru vardı.
Bu sessiz düşman kim? Ve daha da önemlisi biz nasıl korunacağız? Aylin yataktan kalkıp pencereye doğru yürüdü. İnce parmakları soğuk camda gezinirken dışarıdaki karanlığa meydan okur gibiydi. Üzerindeki ince sabahlık vücudunun kıvrımlarını nazikçe sarmış, hareket ettikçe hafifçe ışıldıyordu. "Bu sadece bizim hikayemiz değil," dedi. Sonra sesi kararlı ve düşük. "Geçmişin gölgeleri peşimizde ama birlikteysek üstesinden geliriz." Sabah olduğunda evimizde yeni bir sessizlik vardı. Mikail'in minik elleri parmaklarımı sıktığında içimde hem korku hem de umut aynı anda yükseldi. Dışarıda kasabanın sokakları güneşle yıkanırken biz kendi küçük dünyamızda büyük bir savaşın tam ortasında duruyorduk. Ve o an kapı çaldı. Bu sefer kim olduğunu bilmiyordum ama hazırdım. Çünkü artık sadece aşkımız değil hayatımız da sınanacaktı. Kapının tıklaması evin sessizliğini paramparça etti. Elimi titreyerek kapıya doğru uzattım. Derin bir nefes aldım ve kapıyı açtım. Karşımda yıllardır görmediğimiz koyu kahverengi saçları hafifçe dağılmış, gözlerinde yorgunluğun yanı sıra bir kararlılık parıltısı taşıyan Zeynep vardı. Komşumuzdu ama aynı zamanda babamın eski sırlarını bilenlerden biri. Üzerinde açık mavi incecik bir bluz vardı. Vücudunun hatlarını nazikçe belli eden yaz akşamlarının serinliğine inat cesur bir seçim. Ayaklarındaki sandaletler adımlarında hafif bir titreşim yaratıyordu. "Seda," dedi. Sesi kısık ama net. "Zaman geldi. Daha fazla saklanamayız." Elindeki zarfta bir şey vardı. Üzerinde eski harflerle yazılmıştı. Gerçekler. Aylin yanında gözlerini ona dikmişti. Dudaklarını ısırıyor, elleri masanın kenarına sıkıca kenetleniyordu. "Ne gerçekleri Zeynep?" diye sordu. Zeynep derin bir nefes aldı. "Babamın geçmişi sandığınızdan çok daha karmaşık ve bu karmaşa sizi tehlikeye atıyor." O an evin içinde bir elektrik sesi gibi yayılan gerilim Mikail'in huzur dolu uykusuna rağmen içimizi kavuruyordu. Aylin ve ben birbirimize baktık. Artık sadece sevgi değil, aynı zamanda cesaret ve kararlılıkla donanmıştık. Ve böylece geçmişin gölgeleri yeniden hayatımıza girmişti. Ama bu sefer hazırlanmıştık. Ya da en azından öyle sanıyorduk. O gece yatak odamızın loş ışığında Zeynep'in getirdiği zarfı açtım. İçinde eski sararmış fotoğraflar ve birkaç mektup vardı. Fotoğraflarda babam genç, yanında tanımadığımız adamlarla gülüyor. Bazıları ise karanlık sokaklarda çekilmiş gibiydi. Mektupların biri ise şöyle başlıyordu. "Bu sırrı öğrenenler sadece geçmişi değil, geleceği de tehlikeye atar." Aylin zarftaki belgeleri dikkatle inceledi. İnce parmakları titriyordu ama yüzündeki kararlılık sarsılmazdı. Üzerindeki siyah gece elbisesi vücudunun kıvrımlarını nazikçe sarıyor, göğüs dekoltesi hafifçe ortaya çıkıyordu. Saçları omuzlarından dökülürken yüzündeki gölgeler ve ışık dans ediyordu. "Biliyor musun, bazen geçmişin hayaletleri en beklemediğin anda gelir," dedi fısıldayarak. "Ama biz onları korkutacak kadar güçlüyüz."
O an Mikail uyanıp ağlamaya başladı. Aylin onu kucakladı, nazikçe salladı. Ben ise pencereden dışarı baktım. Yağmur durmuş, gökyüzü yıldızlarla dolmuştu. Ama yıldızlar kadar parlak olan tek şey onun gözlerindeki umuttu. Ve biz bu karanlık sırların arasında kendi ışığımızı bulacaktık.